Hocam merhaba, benim adım İshak Osman Abdurrahman. Hocam daha önce yaptırdığım proje hakkında videosunu çekiyorum. Benim projem başlığı tek kollu bireyler için duvara monte şişe açma aparatı tasarlanmasıydı. Kısa tanıtım yapsam, yani benim projem ile ilgili kısa tanıtım yapsam, yani bu proje tek kollu bireyler şişe açma işlemini kolaylaştırmak için tasarlanmış bir duvara monte şişe açağıdır. Bildiğimiz gibi günlük yaşamda şişe açma işlemi iki ellerini kullanabilen insanlar için yani basit bir görev olsa da tek kollu bireyler için bu işlemde oldukça zorlayıcı olabilir. Bu yüzden bu ürünü geliştirmemizdeki temel amacı zaten buydu. Yani tek kollu bireylerin bağımsızlığını artırmak ve yaşam kalitelerini iyileştirmek idi. Kullanacağımız ürünün boyutlarını çıkarabilmek için de önce AutoCAD yani iki boyut olarak çizdim. Öncelikle meşe kaplamalı yani MDF boyutlarını 20 ve 45 olarak kalınlığı zaten 20 mm olan kestireceğim. Sonra da şişe şeklinde bir tane doğal ahşap, özellikle karaçam ağacı üstünde onu yerleştireceğim. Boyutları birlikte baksak burada 12 santim olacak. Şişenin altı temelden düz yerine kadar 20 santim olacak. Sonra da sonraki zaten 15 santim yaptıracağım. Şişenin aşağı da 6,5 santimetre olacak. Şişede mesela açarken de şişenin kabaklarını bir yerde toplayabilmek için de tam aşağıda bir tane çekmece yaptıracağım. Çekmecenin malzeme olarak doğal ahşap tercih edeceğim. Boyutları da mesela 10 santim, 12 santim olacak. Çekmece açabilmek için de bir tane kulp yerleştireceğim. Kulbun yarı çapı da 3,5 santim olacak. Genişliği, yüksekliği de 20 mm olacak. Şeyi açarken de kabaklar sol sağa fırlatmasın diye de yanları iki tane parça yerleştireceğim. Boyutları mesela 6,5, yüksekliği de 14,5 olacak. Kalınlığı hep 2 santimetre olacak. Birleştirilmiş hali birle baksak öyle bir şey olacak. Tam altıda şey olacak, bir ahşap olacak. Sonra da şişe şeklinde olacak. Sonra da Çekmece, küçük bir çekmece orada olacak. Öyle bir şey. Şey olarak, üç boyutlu olarak baksak SketchUp'te yaptığım şey olacak. Yani öyle bir şey yaptırmaya çalışıyorum. Daha önce söylediğim gibi öyle şey gibi şiş şeklinde böyle yapacağım. Sonra da çekmece olacak. Kulbulu çekmece olacak. Ya tarafları da şey olacak. Bu da tasarladığım şeyleri ve şeyleri birlikte bir bağ kurmak için de onun yerine koydum. Bir mutfakta da zaten daha önce çizdiğim şeyleri yanında koydum. Şimdi de çizdiğim şeyleri öyle bir şey olacak. Kullandığım malzemeler anlatırsam da zaten şurada da maşa kaplamalı MDF kullandım. Sonra da şurada bir tane şey açma aparatı zaten kullandım. Malzeme olarak basılanmaz çelik tercih ettim. Çünkü o çok sağlam. Kolay kolay kırmayabilir. Sonra da çekmecik burada kullandım. Kulbu kullandım. Kulbu da model olarak mantar modeli tercih ettim. Şey olarak yani yaptığım şeyi şöyle bir şey zaten orada da çıktı. Daha önce söylediğim gibi bu da MDF kullandım. Şurada da karacam doğal şey kullandım. Ben artık zaten duvara monte etmedim. Ama diyelim ki şey duvara monte ettik. Zaten şu daha önce söylediğim gibi, anlattığım gibi şu ne engelliyor? Mesela açtıktan sonra da mesela şu tarafa, yani ikisi de şey kapaklar gitmesin diye şöyle yönlendiriyor. Burada zaten çekmece de buradaymış. Mesela açtıktan sonra da burada koyuyor. Dolu olduğu zaman da kolayca bir şekilde alıp şöyle şey yapabilir. Şimdi de tekrar bakalım yani yaptığımız şeyleri çalışıyor mu, çalışmıyor mu birlikte baksak. İki tane şişe aldım. İnsan tek kollu olduğu için şöyle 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 kolay bir şekilde tüm şişeleri açabilir. Mesela diyelim ki şurada dolu olduğu zaman da mesela böyle alıp şöyle çöp kovası da koyabilir. Hocam yaptığım proje ilgili bu kadar. Umarım tek kollu insanlar için çok faydalı bir proje olacak. Teşekkür ederim. Var olun, sağ olun hocam.